Herkese merhaba. Bu videoda Microsoft Word'de belgeye filigran nasıl eklenir bunu anlatacağım. Filigran ekleyebilmek için öncelikle tasarım sekmesine geliyorum. Tasarım sekmesi sayfa arka planı grubundan filigran düğmesine tıklıyorum. Burada çeşitli filigran seçenekleri bulunmakta. Bu seçeneklerden herhangi birini belgenize uygulayabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir kitap yazdınız ve bunun örnek baskısını alacaksınız. Buradan örnek seçeneğine tıklayarak bu örnek filigranı kendi belgenize yazdırabilirsiniz. Şu an belgemde bulunan tüm sayfaların arka planında örnek yazısı yer almakta. Yine buradaki seçenekleri kullanabileceğiniz gibi kendi filigranınızı da oluşturabilirsiniz. Filigran düğmesine bastıktan sonra özel filigran seçeneğine tıklıyorum. Açılan pencerede çeşitli seçenekler bulunmakta. Filigran yok dediğinizde belgedeki filigranlar kaldırılacaktır. Resim filigranı dediğinizde resim filigranı ekleyebilirsiniz belgenize. Metin filigranı dediğinizde de belgenize metin filigranı ekleyebilirsiniz. Şimdi örnek olarak bir metin filigranını deneyelim. Metin filigranı seçtim. Dil olarak kendi dilimizi seçiyoruz. Metin olarak da görünmesini istediğiniz metni burada belirtiyorsunuz. Örnek verelim. Map yazıyorum buraya ben şimdilik. Map yazdığımda bu metin arka plana filigran olarak eklenecektir. Yazı tipini belirtebilirsiniz. Yine boyutu belirtebilirsiniz. Boyutu otomatik olarak belirttiğinizde bunu belgeye göre kendi ayarlayacaktır Word programı. Renk kısmında da bu filigranın rengini belirleyebilirsiniz. Yarı saydam dediğinizde bunu yarı saydam olarak, yani biraz saydam görünmesini sağlayacaktır. Bu seçeneği kaldırdığınızda ise daha net bir görünüm elde edebilirsiniz. Ben yarı saydam diyorum yazının okunurluğu düşmemesi amacıyla. Yerleşim dediğinizde ise köşegen dediğinizde şöyle çapraz bir şekilde yerleştirecektir filigranı. Yatay dediğinizde ise yatay bir şekilde yerleştirmesini sağlayabiliriz. Şimdi uygula dediğimizde alt tarafta gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde, köşegen bir şekilde yerleştirildiğini görüyoruz. Yatay dedik, uygula dediğimizde yatay bir şekilde görüntüleyebiliyoruz filigranı. Yarı saydam ifadesini kaldırıp uygula dediğimizde biraz daha net bir görünüm elde edebiliyoruz. Şimdi yarı saydam diyorum. Uygula tamam dediğimde kapat diyorum şimdi pencereyi. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir filigran ekledik. Yine filigrana gelip bunlarla ilgili değişiklikler yapacaksam filigran düğmesine tıklıyorum yine. Özel filigran diyorum. Eğer köşegen olmasını istiyorsanız köşegen seçip tamam dediğinizde bu filigranın köşegen olarak eklendiğini görmüş oluyoruz. Yine filigran düğmesine tıklıyorum. Özel filigrana geliyorum. Şimdi resim filigranı, şey, metin filigranı ekledik bu şekilde. Şimdi resim filigranına bir bakalım. Resim filigranı seçeneğine geldim. Şuradan resim seç diyorum.
Dosyadan deyip kendi bilgisayarımda yer alan bir resmi buraya filigran olarak ekleyeceğim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın logosu var benim bilgisayarımda. Bu logoyu seçiyorum ve ekle diyorum. Şimdi tamam dediğimde bu logonun arka plana filigran olarak eklendiğini görmüş oluyoruz. Tüm sayfalarda şu an bu logo yerleştirilmiş durumda. Tekrar filigran düğmesine tıklayıp özel filigran dediğimde burada silerek geç ifadesi yer alıyor. Bu ifadeye tıkladığınızda, bu ifadeyi kaldırıp uygula dediğinizde logonun daha net bir şekilde göründüğünü görmüş oluyoruz. Ancak bu görünürlük metinlerin okunmasında problem yaratabilir. Bu sebeple tekrar silerek geç ifadesini seçip tamam dediğimde bu filigranı bu şekilde belgemize eklemiş oluyoruz. Filigranı kaldırmak için isterseniz şurada filigran düğmesine tıklıyorsanız filigranı kaldır diyerek bu filigranı kaldırabilirsiniz. Ya da özel filigran seçeneğine tıklayıp filigran yok diyerek bu filigranı belgeden kaldırabilirsiniz. Bu şekilde filigranı ekledik. Filigran ekleme işlemini tamamlamış olduk. Bu videoda Microsoft Word'de belgeye filigran nasıl eklenir bunu anlattık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.